Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört parmak challenge yapıyorum. Zaten dört parmakta ne var ki onu herkes yapar filan dersiniz. Ama benim şöyle bir sıkıntım var. Dört parmakı hiç oynayamıyorum. Bu maç dört parmak oynayacağım yani. Neler olacak merak ediyorum. Hadi bakalım ve başlayalım.
Gel benim pamuğum.
Arkadaşlar pardon. Videoyu alamadım ama bakın şurada bir gerçek arkadaşlarımızı bayılttık. Gördüğünüz gibi buradaki lootları bakalım. Bu arkadaşımız zaten almıştır. Geldi mi? Adam bir anda karşımda. Ananın. Nerede? Bot. Tamam, bota sıkıntı yok. Tamam. Bunda ne var? Bunun kıya botlardan destansı kıyafet çıkıyor diyorlardı. Bakalım çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Kim diyor? Benim destansı setim var. Ama kullanmıyor. İyi değil. Yani bilirsiniz bazı destan setler var. Kullanılmaz. Benimki de öyle. O destan set destan settir. Siz kullanın. Arkadaşlarınıza hava atarsınız. Lan oğlum her tarafta adam mı olur? Gerçek iki kişi.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Biri ananın. Sen bana keskin nişancı mı deneyeceksin? Kıyamam.
İçeri dedim. İçeri.
Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da tamam. Arkadaşlar dalga geçmeyin. Kötü oynuyorsun abi falan diye. İlk, ilk defa dört parmak oynamıyorum. Nerede lan o? Bu arada ses vardı.
Spor küçükler takımı için seçmeler başlıyor mu?
Oğlum kaçma. Göster, dur, düzgünce dur.
Bile olmaz desene. Hı? Ne diyorsunuz siz? Biraz güvenin kendinize. Ne kadar iyi şut çektiğinin farkında değilsin galiba.
Sizi bilmem ama beni düşünmeden takıma alırlar. Onu söyleyeyim.
Nasıl olacak o Hayri abi?
Tabii ki kalecilikteki muazzam başarım sayesinde seçmeleri tek bir gol bile yemeden geçeceğim.
Sert ligi bu Hayri. Tek bir gol bile yemem. Biraz iddialı olmadı mı? Evde çoraptan topla oynadığımız maçlara benzemez.
Tamam. Hadi. Buradan ne çıkacak? Dur, daha ona da bakacağız. İki. Tamam. İyi.
Kimse bana gol atamaz.
Doğru hesaplamalar yapman gerekli.
Evet arkadaşlar, kırk iki kişi kaldı.
Futbol topları dört yüz on ila dört yüz elli gram arasında bir ağırlıktadır. Vuruş kuvvetine rüzgarın şiddetini de eklersek istediğimiz hızı hesaplayabiliriz.
Tamam. Beleşkil geldi. Ben adam var diye kaydı açmamıştım.
Çok önemli.
Trop alacağım diye açmıştım. Ama o da olur. Beleşkil.
Lazım. İç hava basıncının da deniz seviyesinde bir nokta bir atmosfer olduğunu düşünürsek... İşte kullanman gereken formül bu Kamil. Ben bunları maç sırasında hesaplayana kadar hakem maçı bitirir. Merak etme, pratik yapa yapa hızlanırsın.
A M R mi? Ne diyorsun?
Patates. Patates var.
Sorması ayıptır da.
Vuruş hızını düşün, sonra
Bu beni gizlendirmedi, belli etti.
Tamam, başlıyorum. Önce vuruş hızı. Metre bölü saniye.
Sıktı biri.
Sonra ay, neydi? Heh, rüzgar yönü. Ne? Keşişleme. Ama yolu da olabilir.
Şimdi patates var.
Hız vardı bir de. Ay, ne hızıydı bu?
Hayır.
Ya şimdi birini attım dışarı.
Ya niye patates var?
Yer çekimi sabiti artı vuruş açısı, ayakkabı modelinin etkisi, zeminin düzlüğü, dünyanın manyetik alanı, ayın konumu ve...
Anne aklıma bir fikir geldi. Ben patates yemeye oyun oynayalım.
Git balkonda patatesini al. Bu yeni patatesi etme kız. Camdaki.
Nasıl oynayacağım?
Gidiş yolundan puan alır mıyım? Arzu aynı geliyor bak, öte yandan açacaksın camı.
Kamil, o nasıl vuruş öyle?
Ha.
Yok yok, bu böyle olmamalıydı.
Neyi yanlış yaptık acaba?
Hangi tarafta?
Yoksa rüzgar muydu?
Ben böyle challenge'ı bitireceğiz mi?
Anne nasıl camdan?
Gölden
Evet arkadaşlar, köprü pusuyordum. Adam çıktı.
doksan puanı alıyordum. Bir de bu tekniğimi izle. Bu biraz daha şaşırtmacalı.
Ee,
Kalecinin kafasını karıştıracak türden. Bağda seken keçi romanası.
ne oldu?
Aman abi iyi misin?
Lan?
Oldu mu? Abi boş ver golü. Sana bir şey
Evet, adam akıllı.
Bir daha da zor iyileşir Ne? Neren kırıldı? Ayağın mı? Yoksa kolun mu? Dur bekle. Sakın hareket etme. Ben hemen ambulans çağırayım. Yok yok. Ayağım kolum değil.
Kırıldı gururum. İnsan hiç kendisine çelme takar mı? Maçta olsak kendime sarı kart gösterir, bir de penaltı veririm.
Aman abi, yüreğim ağzıma geldi. Ayaklarını görebilseydin. Güzel tuttu aslında.
Yok arkadaş, ben pes ediyorum. Bu iş benlik değil. Baksana ne yaptıysak olmadı.
Abi o kadar uğraştın. Şimdi vaz mı geçeceksin?
Geçtim bile. Hele ki Hayri'nin karşısında hiç şansım yok.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Aa, abimin kurtarışları duvarları süsler olmuş.
Bak. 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 Bak bak bak. La oğlum. İşte böyle kişilere dikkat etmek lazım.
Takımının seçmeli.
Hayri'ye gol atamadım.
Evet. Bir saattir maçın sonuna kadar durmaya çalışıyorum. M G'yi alacağım. Oyunun geldiği durum bu. Bizimkiler böyle ejderha çağırıyor. Ananı.
Artık yap şu hamleni. Ağaç olduk burada. Hadi. Amma düşündün.
Mert düşünmüyor Kamilciğim. Mağlubiyetin tadını çıkarıyor.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, karşıda drop vardı. M yedi yüz altmış iki çıktı. Bilmiyorum.
O da abisi diyecekmiş.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gezerken öldüm.
Eskiden öyle büyüktü anne, biliyor musun?
Nereden sıktın ya?
O eski şey biliyor musun anne o da?
Şunu vur, şunu vur. Bak burada iki numara.
Eski beyaz.
Evet arkadaşlar, bizim mal iki numara kaldırmadı beni. Adamı vurdu, gelmedi.
Bir doktor hastasını nasıl tedavi eder?